Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi beş bakanlığın toplamından daha fazla. Ne yapıyorlar bu paraları? Din işleri, din hizmet işleri yapılacaksa eğer ya bütün inançlara, bütün dinlere yaparsınız ya da hiçbirine yapmazsınız. Adil olmak, eşit olmak zorundasınız. Şu dine hizmet yaparım, öbürüne yapmam diyemezsiniz. Bir inancın ibadetini belirlemek devletin yetkisinde, muhtesinde değildir. Nasıl ibadet edeceğini, nerede ibadet edeceğini belirlemek Diyanet İşleri Başkanlığı'na düşmez. İnsanlar neye inanacaklar, neye dua edecekler? Bu devletin işi değildir. Ama Türkiye'de maalesef iktidardaki A K P, bırakın bakın İslam'ı, bırakın herhangi bir mezhebi, A K P dini diye bir şey icat ettiler. A K P dini. Abartı, abartmak için söylemiyorum. Yani kendi kuralları var, kendi inanç sistemleri var. Örneğin hırsızlık günah değil, haram değil A K P dininde. Bu nasıl bir dinse? Yolsuzluk, rüşvet, yüz kızartıcı işler neredeyse madalya sebebidir. İnanın ki bunu abartmak için söylemiyorum. Şu kayyum meselesine bir bakın. Memleketin en büyük hırsızları A K P'li belediyelerdedir. Öyle küçük hırsız falan demiyorum. İstanbul'dan Ankara'ya kadar. Adil bir şekilde vicdanlı bir müfettiş girsin şu belediyelere neler çıkacak? Ankara'nın, İstanbul'un yarısını yiyip bitirdiler ya. Yarısını birbirine peşkeş çektiler. Servetlerinin haddi hesabı yok. Belediye görevlileri. Kendileri söylemediler mi? İşte Gülen cemaatine peşkeş çektikleri arsanın, binanın, paranın haddi hesabı yok. Fakat kayyum atanacaksa bizim gariban zaten bütçesi olmayıp da hizmet sunamayan, başındaki davalardan, soruşturmalardan nefes alamayan D B P'li belediyelere kayyum atanıyor. Niye? Çünkü hırsız değiller. Bak hırsız olsalar kıymetli olurlar, baş tacı olurlar. En büyük hırsız baş tacı yapılır bu ülkede. Şu anda budur mesele. Böyle bir haysiyetsiz yönetim Türkiye Cumhuriyeti tarihinde gelmemiştir. Ben içime sindiremiyorum. Benim belediye iş başkanlarım tutuklanacak, mahkeme mahkeme süründürülecek, hakkında binlerce yıl dava açılacak, memleketi soyup soğana çek, çevirmiş olan şu belediye başkanları veya belediye yöneticileri başımıza efendim demokrasi ahlak abidesi kesilecektir. Ve utanmadan, sıkılmadan şu belediyeye de kayyum atayım, bu belediyeye de kayyum atayım diye tahrik edecektir. Biz de bunu içimize sindireceğiz. Böyle bir haysiyetsizlik olur mu ya?
Memleketteki yönetim anlayışı bu. Ve bunu bize olağan bir şekilde normalmiş gibi kabul ettirmeye, yutturmaya çalışıyorlar. Şu havuz medyasının şeyine bakın, haline bakın. Küfürlü yazmayanı orada işe almıyorlar. Hakaret yazmayana maaş vermiyorlar. Ne basını, ne ahlakı, ne ilkesi, hiçbir şey yok. Ama şu saatlerde muhalefet sesi olan televizyonlara polis baskın yapmış. Malzemesine el koyuyor, efendim yayını kapatıyor, yasaklıyor. Niye? Çünkü basın ahlak ilkelerine uyuyorlar bunlar. Bir kısım havuz medyası gibi onurunu, kalemini satmış değiller. Onlar onurlarını, kalemlerini satmış olsalardı bugün onlara da polis değil herhalde bakanlardan biri giderdi tebrik etmeye. Konuk olmaya giderdi. Bir de Zarok T V meselesi var biliyorsunuz. Haber yok, yorum yok, bir şey yok. Kürtçe çizgi film kanalı, çocuk kanalı. Diyorlar ya biz asimilasyonu kaldırdık, biz efendim milliyetçiliği ayaklarımızın altına aldık. Biz inkarı bitirdik. Yalanınız boynunuzu aşmış be. Sizin döneminizdeki asimilasyon hızı Cumhuriyet tarihinin on katıdır. Ben söylemiyorum bunu, araştırmalar söylüyor. Cumhuriyet tarihi boyunca asimilasyon hızı neyse on dört yıllık A K P döneminde hız on katına çıktı. Yüzde bin artış. Neden? Tabii geçmiş dönemdeki iletişim, haberleşme, televizyon, medya, okullaşma oranı, bütün bunlar hesaplandığında asimilasyon hızı geçmiş yıllardan çok çok daha fazla. Biz kendi ana dilimizde şu konuşmayı yapamıyoruz diye bir de şu havuz medyası utanmadan, sıkılmadan bizi suçluyor. Sen Kürtçe çocuk kanalını kapatırsan, Kürtçe eğitimi yasaklarsan, Kürtçe tabelayı yasaklarsan, şu parlamentoda Kürtçe iki kelime konuşanı terörist ilan edersen, Kürtçe müzik söyleyeni sanatçıyı tutup içeri atarsan, asimilasyon işte böyle gerçekleşir. En ince, en sinsi asimilasyon politikasını bunlar uyguladılar. Ve uygulamaya devam ediyorlar. Kaba saba bir yöntemi geçmiş dönem siyasetçileri ve hükümetleri kullandılar. Bunlar daha inceltilmiş, seyreltilmiş bir asimilasyon politikası uyguluyorlar. Ve halen devam ediyor. Ve ne acıdır ki? Ne acıdır. Aramızda seydalar, melleler var. Ne acıdır. Bunu İslam adına yapıyorlar. on dört yıldır biz işte bilmem Müslüman bir partiyiz, İslamcı bir partiyiz diye iktidara gelip bu memleketi yönetenler yapıyorlar. Hırsızlığın en büyüğü bunlarda, adiliğin en büyüğü bunlarda, yalanın en büyüğü bunlarda, iftiranın en büyüğü bunlarda, işkence, infaz, her şey bunlarda. Bunun neresi dinle, İslam'la, imanla ne alakası var?
Ve Türkiye toplumu yüzde elli oy veriyormuş. Kusura bakmasınlar. Haysiyetsizlik yüzde elli ediyorsa kusura bakmasınlar. Yüzde doksan dokuz da etse bilsek yüzde doksan dokuz oy alacağız. Haysiyetsizlik yapmayız biz.